Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark oynuyoruz. Ve arkadaşlar uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Cidden Ark'ta yapmadığım o kadar az şey kaldı ki ben de dedim yani artık çekebildiğim bir sürü şeyi çekeceğim yani. Ve arkadaşlar sen parecat bir saniye, parecat nasıl yazılıyor bu? Para. He, paraymış. Bir saniye. Para. He. Bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açtık. Demirci de açılıyor muhtemelen. Hemen demirciye uçalım. Evet arkadaşlar, tahminim doğruymuş. Bir saniye, şurada da aratalım. Para. Burada bir tek metal eksik. Tamam. Hemen metali de koyalım arkadaşlar ve artık para carımızı alıp evimizi yapalım. Arkadaşlar bunun amacı hareketli bir ev olması olacak. Hemen bir daha aratalım. Ve gördüğünüz gibi yaptık. Evet arkadaşlar, hemen hayvanın yerini çıkartıyoruz. Ve şuradan direkt kuşana basıyoruz. Ve şu anda inelim bir. Metal bir plaka gördüğünüz gibi. Ve zemin atmaya gerek var mı bilmiyorum ama zemin de getirdim ben arkadaşlar. Böyle güzel bir ev yapalım. Hemen evi yapmaya başlayalım. Evi şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bakın arkadaşlar, şuradan başlayacak. Ondan sonra böyle koymak için öyle oluyor. Tamam. Böyle bir şey yapacağız. Ondan sonra gideceğiz tabii, birini kapı yapmamız gerekiyor. Onun için nasıl yaparız onu? Neyse, kapıya gerek yok. Böyle direkt eve gireriz. Zaten eve bir tek hayvana binebilme yetkisi olan kişiler gelebiliyor zaten. O yüzden çok da sorun olacağını düşünmüyorum ama bir saniye arkadaşlar, şunu da koyalım. Hayvan titreştiği için arkadaşlar bloklar da titreşiyor ve cidden zor oluyor.
Şunu da düşelim, şuna da düşelim, şuna da düşelim. Ve şu ve şu. Şimdi son olaraktan son katı da yapalım. Aa! Arkadaşlar bir kat yükseklik sanki azıcık az oldu gibi. Şöyle girdik eve. Bakalım. Ana buraya çıkamıyor muyuz? Niye? Bir saniye çıkarız çıkarız ya. Arkadaşlar bug'lı. Bir saniye, o zaman şöyle yaparız. Evet arkadaşlar, şu anda evi yapmaya başlayacağız. Tamamının bitirilmiş halini arkadaşlar sabah olunca göstereceğim size. Şöyle şunları koyalım. Çatılar yine iki tane yetmeyecek. Evet. Azıcık eksik olacak arkadaşlar. Bir saniye dur. Çatı yapabiliyormuşuz. Bir tane burada bir yerde vardı sanki ama neyse. Yanlış hatırlıyormuşum. Neyse arkadaşlar. Bir akşam olsun. Ben de azıcık eşya döşeyim. Ondan sonra gelelim. Evet arkadaşlar, aynı yerden yine devam ediyoruz ve ev böyle oldu. Şimdi içini gezdirip ufak bir gezi yaptıracağım size. Burada depolama kutumuz var. Merdiven altı bir depolama kutusu. Evet, bunu bilerek yapmadım ama olsun, güzel durdu. Burada ikinci kat, zaten aşağısı birinci kattı. Siz aşağıyı istediğiniz gibi dekorlayabilirsiniz. Aa! Arkadaşlar bug oldu, bir saniye. Arkadaşlar bug'ın tek sebebi buymuş. Hiçbir şekilde olmuyor bunu koymadan da. O yüzden böyle kırdık bunu. Burada da balkon var işte, klasik yani. Şimdi ufak testleri sokacağız. Test 1. Öncelikle hayvana dolaşmaya açacağız. Ve bakalım yani bir sorunla karşılaşacak mıyız? Eve girebilirsem. Bir saniye karşıyım. Eve giremedim. Huh. Oyun azıcık kasıyor gibi sanki ama. Mesela ne yapalım? Gidelim balkona çıkalım. <laughs> Acayip iyi oluyor arkadaşlar. Eğer böyle bir ev yapacaksanız balkona çıkın. Hadi hareket et. Heh. Şöyle.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mesela atıyorum böyle tehlikeli bir ormandasınız. Hayvana dolaşmayı açın. Durdura basın, dolaşmayı açın. Ondan sonra gidin etrafı inceleyin böyle. Hem hayvana bir şey olmuyor hem size bir şey olmuyor. Cidden güzelmiş. Ve şimdi ikinci teste geçelim. Arkadaşlar bu arada şu anda ikinci test bataklıkta, onu dolaşmayı açacağım. Ve aynı zamanda nötr modu açacağım. Bakalım o zaman ne kadar sarsılacak. Amaç o olacak ve arkadaşlar eğer bu oyundaki bir hayvanın üstünde yapılan en büyük binayı yapmamı istiyorsanız, cidden şato gibi olmasını düşünüyorum. Like atmayı unutmayın. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi belli edin yorumlarda. Yapayım mı yapmayayım mı, niye yapayım niye yapmayayım diye. Yani oda sayısını tam bilmiyorum ama yapacağız arkadaşlar. Son bir yapmadığımız bu kalmıştı. Onu da bir tamamıyla bitirip yapalım. Ve şu anda zaten hazır gelmişken şu düdükleri nötr. Bütümüne doğru aldık. Of. Arkadaşlar azıcık sorunlu diyebilirim. Bir de dolaşmayı da açacağız. Bismillah. Şimdi. Evet. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ben bunların hepsini çatıdan izlemeyi düşünüyorum. Daha bataklığa yeni gelmemize rağmen hoş karşılanmadık. Arkadaşlar ben bu gidişle ölürüm. Hayır, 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 aç kapıyı. Kapa şimdi. Hadi. Dur, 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 dur bir saniye. Bir dalmayın hayvanıma. Heh, şimdi dalın. Arkadaşlar vallahi uzaktan mı sıkmam gerekiyor? Şöyle bir sıkayım. Ha, tamam, hayvan hareket ediyor. Hayvana saldıracak biri yok mu? Neyse, saldırdı ama başlatırım. Arkadaşlar ben bilerek şuradaki hayvana sıktım. Şimdi bakalım. İçeri giriyorum. Allah, çok kötü sarsılacağız. Ne? Niye hiçbir şey olmuyor? Aa, hayır. Of. Arkadaşlar deprem oluyor. <laughs> Arkadaşlar hayır. Balkonda olsaydım şu anda net ölmüştüm. Aa, arkadaşlar çok kötü saldırıyorlar hayvana. Bakalım ev güvende mi? Ev güvende sayılır.
Azıcık daha sağlam olsa iyi olurmuş sanki de şu anda birini kovalıyor bizim hayvan. Sakinleşti. Şöyle bir ne yapmış bakalım. Aa bak şunu kaçırmıştı. Timsahı da bir sıkalım. Hadi bakalım. Oo, kovalıyor bir de. Allah arkadaşlar. Of of. <laughs> Arkadaşlar yaptığım en iyi deney bu olabilir. <laughs> Dur kapıyı açacağım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bizim hayvan ölmüyordur umarım. Ölmüyor, ölmüyor, tamam. <laughs> Arkadaşlar çok garip şeyler yaşanıyor. Deprem oluyor. Oha! Koş. Hayır ya, ama unuttu onu. Arkadaşlar unutmadı sanırsam. Dışarıda ufak şeyler yaşanıyor şu anda. Şöyle bir bizim hayvan canına bakma şansım. <laughs> 3000 daha, 3300 arkadaşlar. Cidden çok eğlenceli bir gezi <laughs> diyemeyeceğim. Yani cidden herhalde dünyanın en büyük evini yaptım mı arkadaşlar oyun falan çökecek. Şu anda nereye gidiyoruz, neler oluyor hiçbir fikrim yok. Ama bizim hayvan iki hayvanı kovalıyor sanırsam. Evet. Hayır, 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 hayır. Koş. Şöyle gidelim içeri. Arkadaşlar vallahi deprem oluyor. Arkadaşlar neler yaşanıyor, neler neler. Bizim ev yamuk duruyor. Hayır, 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 hayır. Düşeceğim. Arkadaşlar çok kapan tutun. Durun. Ağzıma ağaç girdi. Arkadaşlar çok kapan tutun. Çök kapan tutun. <laughs> Arkadaşlar çök kapan tutun. Durun bir kameradan neler olduğuna bakacağım arkadaşlar. Bakalım. Öncelikle kendimize bakalım. Çok yakışıklı bir şekilde burada çök kapan tutun yapıyoruz. Dışarıda bir timsah bizi kovalıyor. Evet, mükemmel. Takipçimiz çok fazla. Burada bizim hayvan ağaca gelmiş. Ağaçta. Ve kimi kovalıyor? Bir saniye, ona bakamıyorum sanırsam. Şuradaki birine odaklanmış. Evet. Cidden mükemmel ve şu anda ağacın yapraklarını bize yedirmeyi başarıyor. Ve ben çök kapan tutun yapmak istemiyorum. Timsah saldıracak ki kaç. Bir dışarıdan izlemek istiyorum.
Çatıya çıksam mı? Çatıya çıkacağım. Çıkamıyorum. Neyse. Çatıya da çıkmayayım yani. Şu anda çok garip olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şöyle yakışıklı bir fotoğraf çekelim hemen. Arkadaşlar şu ana kadar yaptığım en iyi şey olabilir fotoğraf. Bak tam şu anda acayip iyi bir fotoğraf arkadaşlar bu. Cidden çok havalı. Bir de bunun ben bilmem kaç katını yapacağım. Neyse arkadaşlar, sıradaki bunun bilmem kaç katını yaptığım videonun gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Cidden o video acayip güzel olacak bence, benim fikrimce. Yani o videoda arkadaşlar şimdi yapacağım şey şato olduğu için birkaç tane terzi falan tutmam gerekiyor. O yüzden zorlu olacak. Terzi falan tutacağım, onların toplamasını sağlayacağım, odun falan toplatacağım onlara, ondan sonra veya tek bir terziyle yapacağım bunu. Arkadaşlar ev toplam hani şöyle şu anda yaptığımız ev 2x2 ya. O evin 8x8 <laughs> olmasını istiyorum cidden. 8x8 yapacağım. O da en az ihtimal 16x16 da olabilir. Tabi o zaman yani o zamana bağlı o. O zaman belki bir şey olur. Aa, evet. Evet, keşke geri binseydim. Neyse. Şöyle girelim. Heh. Arkadaşlar muhtemelen oyun bayağı kasacaktır. O video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve böyle Ark videolarının devamı için yine like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.